Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Terra Classic Coin'ine bakacağız. Terra Classic Coin'indeki yeni gelişmeleri aktaracağım. Yeni bir yakım haberimiz var. Luncdao bildiğiniz gibi Twitter, e, Twitter'da Lunc'un e, neredeyse koruyucusu. Onunla ilgili yeni bir haber var. Onu sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videonun sonundaki N F T'ye de katılabilirsiniz. E, videomuza geçelim. Şu anda hacim yüzde kırk üçlük bir düşüş yaşamış durumda. Ee, bunun sebebi şurada görebileceğiniz üzere mesela daha da düşük fiyatlardayken hacim doksan milyonları görmüş. Bugün neden bu kadar düştü? Bunun sebebi bugünkü oylama arkadaşlar. Oylama öncesinde insanlar parasını nakde çevirdi veya işte dolarda tutmaya başladı. Ee, o yüzden bir ufak çekilme yaşandı. Önümüzdeki günlerde ben bunun artacağını düşünüyorum. Market değerimiz de yüzde bir nokta on altı artmış durumda. Grafiğimize geçelim. Grafikte ne durumdayız? Grafikte şu anda bir daralan üçgen, e, söz konusu arkadaşlar. E, daralan üçgenin ucu da bizlere yine on iki yüz seviyelerini gösteriyor. on iki yüz seviyeleri maalesef, e, Lunc Coin'in artık belalısı oldu. Şurada mesela, e, kaç saattir deniyor. Dün yine aynı şekilde ve ondan önce, ondan önceki gün otuz bir Temmuz'da, e, daha öncesinde yirmi dokuz Temmuz'da uzun süredir bunları deniyor arkadaşlar. E, on iki yüz seviyelerinin gerçekten bir an önce kırılıp oralarda birkaç saatlik mum yakılması lazım. dört saatlik de orada bir mum yakılması lazım ve olası yeni düşüşler, e, düşüşlerden engellenmek için, engel, e, yemesi için, red yemesi için, e, günlük kapanışında yine on iki yüzün üzerinde yapması lazım. Aksi takdirde, e, yapılan herhangi bir saatlik kapanış on iki yüzün üzerinde tekrardan düşüş getirebilir. E, bunun için, e, bu düşüşlerden red yemesi için, tekrardan yukarıya atabilmesi için kendine on iki yüz seviyesinin üzerinde bir gün kapanışı lazım. Bu da bizlere tabii ki, e, ertesi günü dört Ağustos veya beş Ağustos civarını gösteriyor. E, tabii ki bu yatay seyir ilerlerse, yukarıya kendisi bugün içerisinde atarsa da bu daralan üçgenin bir anlamı kalmıyor tabii ki. E, çalışmış oluyor. Şimdi Do Kwon'la ilgili ne söyleyebiliriz? Do Kwon'dan şu anda arkadaşlar hala da bir haber yok. E, oylama sonuçlanalı üç saat oldu. Aynı şekilde Terra sitesinde de hiçbir şekilde haber yok. E, sanki bu oylama gerçekleşmemiş gibi şu anda davranıyorlar. E, önümüzdeki saatlerde umuyorum ki bir açıklama gelir. E, neler yapılacağına dair, yakım olacak mı, olmayacak mı, onunla ilgili umarım bir haberler gelecektir. Önümüzdeki saatler Terra için, Terra Luna için, Terra Classic Coin için gerçekten çok önemli saatler. Ee, yakım haberine, yakım haberine geçelim.
Luncdao bildiğiniz gibi Twitter'da uzun süredir LUNC için e, çalışmalar yapıyor. LUNC akımları yapıyor. E, önemli bir LUNC topluluğu var. Kendi çapında otuz sekiz bin kadar bir takipçisi var. E, görebileceğiniz üzere otuz sekiz bin dört yüzlük bir takipçisi var. E, bugün bir sponsorlukla beraber on milyon LUNC yakacak. E, on milyona kadar LUNC yakımı yapacak. Her retweet'te on bin e, LUNC yakacak. E, bu da ne, şu anda sekiz yüz otuz beş desek, e, yaklaşık sekiz buçuk milyon kadar civarına gelmiş. on milyonda duracak. on milyona kadar yakım yapılacak. E, tabii önemli sayılar fakat, e, maddi açısından çok manevi değeri, topluluk için destek değeri daha büyük. E, luncdao uzun süredir bunu yapıyor. on milyonla bu coin sıfırlanmayacak. İşte, e, pardon, coin sıfırlanmayacak değil, hacimler, e, arzlar sıfırlanmayacak. E, bu yüzden bunun daha çok manevi bir değeri var. Lunatics token bunun aksine daha büyük miktarlarda yakımlar yapıyor. Fakat onun da yine şu anda gücü, e, arzı indirmeye yetmiyor. Neden? Çünkü sürekli dolaşıma arz ekleniyor. Şu anda e, dün bu sayı sanırım beş yüz yetmiş iki milyardı. Şu an beş yüz yetmiş bir milyardı. Bugün beş yüz yetmiş iki milyar, bir milyarlık daha bir dolaşıma arz eklenmiş maksimum arzdan. E, sürekli bu artırılıyor. Bu maalesef ikisi eşitlenene kadar devam edecek. E, o zamana kadar tabii ki yapılan yakımların şu anlık bir değeri yok. Sadece manevi açıdan bir değeri var. Ee, bunun için neyi bekleyeceğiz? İlk olarak Do Kwon'dan bir açıklama bekleyeceğiz. Do Kwon'da, Do Kwon tarafından ve Terra ekibi tarafından, e, bu yakım, e, oylamasıyla ilgili bir haber bekleyeceğiz. Bir açıklama bekleyeceğiz. Ondan sonra da Binance ekibinden bir açıklama bekleyeceğiz. Olur da Do Kwon'da, Do Kwon tarafından bir olumsuz haber gelirse ben Binance ekibinin, C Z'nin bu olaya dahil olacağını düşünüyorum. Video bu şekildeydi. Sizlere kısaca böyle önemli detaylardan bahsetmek istedim. Bir özet geçmek istedim. Video işinize yaradıysa lütfen beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar. Yine sizlerin karşısına bir hediye videosuyla çıkacağız. Ee, bundan sonra her videomuzda, eksiksiz her videomuzda beş dolar değerinde N F T dağıtacağız arkadaşlar. Bunu kazanmak için, e, çok bir şey yazmanıza gerek yok. Videoyu sonuna kadar izleyip, e, like atıp bir de yoruma bu videoyu sonuna kadar izlediğinizi belirtirseniz, e, buna siz de, e, biz de karşılık olaraktan bu N F T'lerden hediye etmeyi düşünüyoruz. E, bu N F T'lerden inşallah birinize, e, hediye edeceğiz. İnşallah, e, böyle bir E, isteğimiz var arkadaşlar. Bu N F T'den her videoda bir kişiye hediye edeceğiz. Bu N F T'leri de sizlere şu şekilde atacağız. MetaMask'inize geleceksiniz, kurduğunuz MetaMask. Buradaki kodu, şuradaki kodu kopyalayıp videonun altına yazarsanız sizlere bu N F T'lerden hediye edeceğiz arkadaşlar. Ve şimdi ee, böyle gösterdikten sonra sizlere videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Bu açıklama videosu her videoda olacaktır. Ee, sonraki videolarda burayı izlemek istemeyen arkadaşlar geçebilir. Destek olmak isteyen arkadaşlar burayı izlerse bizleri sevindirir arkadaşlar. Videoya geçiyoruz.